Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süredir Aliexpress üzerinde otomatik ürün yükleme ve entegrasyon çalışmaları yapıyoruz. Ee, biz tabii bu çalışmaları yaparken on binlerce, yüz binlerce ürün yükledik ki test edelim. Ee, hatalı bir şeyler var mı? Zorunlu alanlarda atladığımız şeyler var mı? Derken aslında biz bu test ürünlerini yüklediğimizde kimi satışlar da gerçekleşti. Ve aslında hiçbir optimizasyon olmamasına rağmen satış geliyor olması e, cesaretlendirici bir şey. Ee, biz herhangi bir ürünlerde optimizasyon yapmadık. Fiyatları aslında biraz gelişi güzel e, girdik. E, fakat gene de şimdi karlılığına beraber bakacağız. Size göstereceğim. E, şu ürünler arkadaşlar birebir Hepsiburada'dan alınıp AliExpress'e aktarılmış olan ürünler. Zaten bununla ilgili e, Ne Satılır'ın kanalında bir video yayınladım. Otomatik olarak linki giriyorsunuz. N on birin Hepsiburada'nın vesaire. Ürün e, sizin Aliexpress dükkanınıza aktarılıyor. Merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Ee, burada yaptığımız şey ne aslında? Biz ürünü aynı kodda oluşturduk. Takibi kolay olsun diye. Şu ürün Hepsiburada üzerinde. Şöyle aratayım tekrar görmek için. Hepsiburada da aslında bu bütün pazar yerlerinde var. Bu ürüne girdiğiniz zaman bakın şu aslında bunun e, benzersiz kodu. Bu ürünün kodu buna bağlanmış durumda. Şimdi bu ürün arkadaşlar örneğin e, satışı tamamlandığı takdirde e, şu bayrak sanırım Morocco, e, Fas bayrağı. E, Fas'a yirmi yedi dolara satılmış olacak. yirmi yedi dolar ne ediyor? Şöyle yapalım. yirmi yedi dolar yüz seksen beş T L. Hepsiburada üzerindeki fiyatı elli dört T L. Siz bunu daha ucuza bulabilir misiniz? Muhtemelen dışarıdan bulabilirsiniz. Gerek var mı bilmiyorum. Yani zaten karlılık oldukça yüksek. Şimdi karlılık yüksek derken bizim ne gibi maliyetlerimiz oluşuyor? Oluşan maliyetler arkadaşlar şuradakiler. Ee, AliExpress'te ürün bazlı olarak yüzde beş ama genellikle yüzde sekiz komisyon var. Bunun dışında ürünlerin buradaki gruplara göre, bunlar ülke grupları e, ve ağırlığına göre bir fiyatlandırması var. İşte örneğin bu terlik üç yüz gramsa e, grup birde ise ülke Fas, işte Morocco burada e, altı dolar, yedi dolar gibi bir fiyatlandırma oluyor. E, burada tabii ki siz kendiniz fiyat kar marjını girerek e, ürünün final fiyatlandırmasını, son fiyatlandırmasını e, görebilirsiniz. Biraz pahalı ürünler sattığınızda, yani şu fiyatlarda ürünler sattığınızda aslında sizin için bence daha iyi. Ha, öteki türlü mesela satışı gerçekleşmiş ürünlerden bir tanesine örnek göstereyim. Mesela şu son satılan bu İspanyolca Türkçe sözlük. E, Kolombiya'dan bir alıcı bu. Şimdi bu ürünü aratalım mesela. Aynı kodla aratacağım. Bu ürünün e, Hepsiburada satış fiyatı on bir nokta kırk altı T L. Bizim buradaki dolar üzerinden satış fiyatımız on üç nokta yirmi beş.
Şimdi bu üründe de aslında ürün bazında karlılık bir buçuk dolar kar etseniz zaten yüzde yüz e, karlılık oluşuyor. Fakat buralardaki yani düşük fiyatlı ürünlerdeki problem kargo ürün karlılığının büyük bir bölümünü alıyor. Yani mantıken aslında sizin bir buçuk dolarla kar etmeniz yüzde yüz karlılık veriyor ama on dolar kar etmek, pardon on T L kar etmek çok çekici gelmeyebilir herkese. Ha, öte yandan şöyle bir şey var. Çok ürün listelersiniz. Likidite hızlı satılan ürünlerden. Bunun gibi yüz tane satış yaparsanız bir şey ifade eder. E, ya da sizin beklentilerinize bağlı olarak değişebilir. Ama biraz daha böyle fiyatı yüksek ürünlerde satış yaptığınız zaman e, aslında daha avantajlı sizin için. Çünkü e, o zaman yüzde yüz karlılığa ulaştığınızda on T L değil örneğin yüz T L kar etmiş oluyorsunuz. E, bu Aliexpress üzerinde yapılabilecek şeylere bir örnek. Size arkadaşlar Aliexpress üzerinde entegrasyonla ürün listelemenin ne kadar kolay olduğuna dair bir örnek de paylaşayım. Mesela şu ürünü listeleyelim. Gelişi güzel aldım. Yani bu ürünü listelemenin mantıklı olduğu için değil, listelemenin ne kadar kolay olduğunu göstermek için hızlıca gösteriyorum. Şuraya linkini yapıştırdım. Gönder dedim. Gönder dediğimde siz zaten entegre etmişseniz Aliexpress dükkanınızla ne satılır entegrasyonu, buradaki alanların birçoğu size dolu olarak geliyor. Resimler, ürün açıklaması vesaire. Ee, buradan siz kendi fiyatınızı, indirimli fiyatı, stoğu kendiniz girebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Ee, Aliexpress zaten bunları kendi YouTube kanalında çok güzel anlatıyor. İşte optimize ederken neye bakmalısınız, ne yapmalısınız. Benim tekrar anlatmama gerek yok muhtemelen. Oradaki videolarda oldukça e, güzel bir şekilde Aliexpress tarafından paylaşılıyor ve kendileri çok ilgililer. Bu şekilde arkadaşlar ürünü Aliexpress'e, yani zorunlu alanları doldurup kategorisini seçip, ki zaten birçoğu dolu geliyor. Ürünleri AliExpress'e gönder dediğinizde otomatik saniyeler içinde listeleniyor ürünler. Mesela şu ürüne arkadaşlar bakalım, bizim şu kitap kitaba. Şu kitaba baktığımızda bu ürünün aslında farklı ülkelerde de listelendiğini göreceğiz eğer listeleniyorsa. Mesela bu ürün gene ne satılır da altta çıktı. Com'da on altı nokta elli beş dolara, Fransa'da on dört nokta otuz bir euroya e, listeleniyormuş. Ya burada şu da olabilir. Bu ürünü sadece Aliexpress değil Amazon üzerinde de listeleyebilirsiniz. Bu tabii ki birçok arkadaşımızın bildiği bir şey. Bunu satan kişi Cemre. Ships and Sold by Cemre. Cemre tarafından satılıyor. Ee, bayağı da muhtemelen Türkiye'den gönderiyor. Çünkü şu anda ayın beşi, ayın yirmi yedisi ile Ağustos'un on biri arasında gelir diyor. Çok büyük ihtimalle Türkiye'den e, in stock stokta üç dört hafta, üç dört gün içinde e, kargoya verilir diyor. Ama gönderimi gördüğünüz gibi e, oldukça geç bir tarihte. Ulaş, ulaşması daha doğrusu oldukça geç bir tarihte. E, yani çok Amazon tarafında detayına girmeyeyim de şimdi girdim, merak ettiğim için mesela şu arkadaşın ürünlerine bakacağım. E, bu ürünlerin arkadaşlar bir bölümü Türkiye'den gönderiliyor olabilir. Keza sarı sıcak, işte bebek ve çocuk. E, şu ürünler muhtemelen arkadaşlar Türkiye'den gönderiliyordur. Gerçek tıp. E, İşte Hepsiburada da orada burada bunları insan olmak Turkish Edition. Ya bunlar Doğan Cüceloğlu, Savaşçı. Ee, Amazon tarafına çok girmeyeyim ama bunlar büyük ihtimalle Türkiye'den gönderilen ürünler. Şimdi Aliexpress peki Amazon'da satış yaptığınızda nasıl bir rol oynayabilir? Ee, şöyle güzel bir rol oynayabilir. Amazon'da diyelim ki biz bu ürünü geldik Fransa'dan sattık. Ancak Fransa'ya kargomuz bizim ee, çok para tutuyor. Ee, bu da mesela Türkiye'den gönderiliyor olabilir bu arada. Neyse oralarına girmeyeyim ama galiba Türkiye'den gönderiliyor. Ee, çok para tutuyorsa kargo, o zaman belki şöyle bir şey yapılabilir. Bunu şu anda sadece teori olarak söylüyorum. Kendim uygulamadım. Siz daha da iyisini yaparsınız benden. <laughs> daha, daha ilerisini düşünürsünüz. Ben bu ürünü alıp Aliexpress üzerinde e, bir listeleme oluşturup ürünü AliExpress'ten kendim alırsam aslında na, neye hak kazanmış oluyorum? Cainiao, yani AliExpress'in anlaşmalı, daha doğrusu anlaşmalı değil, iştiraki olan, Alibaba grubun iştiraki olan nakliye firmasıyla ürünü göndermeye hak kazanmış oluyorum. O zaman belki de ben AliExpress'e komisyon versem dahi Cainiao ile ürünü ucuza Fransa'ya gönderebileceksem eğer, bu benim için avantajlı olabilir. Yani bunu da bir parantez olarak açayım. İçini siz doldurursunuz arkadaşlar. Şu anda sadece teori olarak söylüyorum. E, fiyatlara zaten şuradan bakabilirsiniz. Yani işte Fransa hangi e, grupta örneğin, buradan baktınız. Gönderimi ne kadar kitabın ağırlığı? iki yüz üç yüz gram, işte o zaman örneğin altı dolar ya da yedi dolar. Ya bu sizin için mantıklı olabilir kimi ürünlerde. Dediğim gibi bu yöntem geliştirilebilir. Sadece benim aklıma geldi. Videonun altında arkadaşlar bu e, gönderim fiyatlarının linkini paylaşacağım. Cainiao'nun kendi web sitesinden ya da ismi nasıl okunuyorsa onun kendi web sitesinden. E, aynı zamanda ürün listelemek için de e, detaylı bir video çektik Ne Satılır kanalında. Onun linkini de aşağıda ürün e, video açıklamasında bulabilirsiniz. Bir de arkadaşlar AliExpress'te ürün araştırma veri tabanı oluşturduk. Nasıl bizim N on birde Hepsiburada da gitti gidiyor da ürün arama yöntemimiz var. E, ürün arama veri tabanımız var. Aynı şey arkadaşlar hem Chrome uzantısı olarak hem e, web uygulamasının içinde gene size sunacağız. E, şu taraf arkadaşlar tamamen ücretsiz olacak. Bu entegrasyon, ürün gönderme vesaire tarafı. Bu tarafı ise ücretli hizmetlerin içine ekleyeceğiz. Burada mesela ne yapabilirsiniz? Örneğin işte yüz T L ile beş yüz T L arasında bana işte şu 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 kategorilerde yani fiyatını belirlersiniz. Şu anda neye göre araştırma yapacağınıza çok girmiyorum. Ee, ürünleri size burada listeler. Siz bu ürünlerin aynılarını ya da muadillerini, benzer ürünleri örneğin listeleyebilirsiniz. Hepsiburada da bulabilirsiniz. N on birde bulabilirsiniz. Dışarıda bulabilirsiniz. Ee, bu şekilde burada satan karlı ürünleri bulabilirsiniz. Ee, buralarda ben size e, çok fazla Elektronik kategorisine vesaire girmenizi önermem. Onlar zaten Çinlilerin halihazırda ürettiği şeyler. Fakat örneğin kadın giyimde, erkek giyimde, ayakkabıda avantajlı ürünler bulabilirsiniz. E, AliExpress'in arkadaşlar dediğim gibi kendi YouTube kanalı oldukça güzel. Sorularınız olursa oradan yöneltebilirsiniz. Bizim e, Facebook grubundan da, yani N on bir hepsi burada gitti gidiyor. Yani Türkiye satıcıları Facebook grubundan da sorularınızı paylaşabilirsiniz. E, bu oldukça geliştirilebilecek bir sistem. Dediğim gibi biz şu anda aslında test yaparken karşımıza bunlar çıktı. E, ürünleri daha da optimize edersek, daha da e, alımlı hale getirirsek e, muhtemelen satışlar da buna e, paralel olarak yükselecektir. Şu anda Türkiye'den zaten çok fazla yaygın olmamakla birlikte Aliexpress üzerinde satış e, ciddi rakamlara, ciddi adetlere ulaşan satıcılar var. AliExpress'in kendi Dink grubu var. Bu WhatsApp grubu gibi bir şey, e, grubu gibi bir şey. Orada kendi e, grupları da var. Orada sürekli AliExpress'in kendi takımı da yardımcı oluyor. Ve gördüğüm kadarıyla oldukça satıcıların yanındalar. Şu anda eğer e, bir şirketiniz varsa Türkiye'de kolaylıkla dükkan açabiliyorsunuz Aliexpress üzerinde. Ve AliExpress'in şöyle bir güzelliği var Türk satıcılar için. Bildiğim kadarıyla dünyada sadece Türk satıcılar ve Çin, e, Çinli satıcılar e, tüm ülkelere satış yapabiliyor. Yani siz örneğin İspanya'da bir firmaysanız Aliexpress dükkanı açabiliyorsunuz ama sadece bildiğim kadarıyla kendi ülkenize satış yapabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj arkadaşlar. Özellikle siz e, bu uzun süredir bizim konuştuğumuz optimizasyon, satış taktikleri, e, Amazon'da olsun, Türkiye'de olsun bunları biraz biliyorsanız e, AliExpress'te bunları kolayca kendinize avantaj haline çevirebilirsiniz. Çünkü çok fazla bunları e, satıcıların çoğu bilmiyor bildiğiniz gibi ya da bu teknik şeylerle uğraşmak istemiyorlar. Benim önerim arkadaşlar burada e, hızlı bir şekilde aksiyon alıp halihazırda eğer ürünlerinizi satıyorsanız Türkiye'de ya da farklı bir yerde ya da bu şekilde mesela Hepsiburada'dan alıp satacaksanız, N on bir'den alıp satacaksanız, Tahtakale'den, oradan buradan artık nereden alıp satacaksanız e, bir an önce ürün dükkanınızı oluşturabilirsiniz. E, ve burada biraz adım atmaya, diğer satıcılara göre avantaj kazanmaya, en azından sistemi öğrenmeye başlayabilirsiniz. Umarım arkadaşlar ilginizi çeken bir video olmuştur. Sorularınız olursa Facebook grubundan sorarsanız elimizden geldiğince, bildikçe, öğrendikçe daha doğrusu biz de yanıtlamaya çalışırız. Bizim için de şu anda aslında bir öğrenme süreci Aliexpress. Fakat gördüğüm kadarıyla umut vaat eden bir platform. Görüşmek üzere.